Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar TL Launcher'dan size bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben ne istedi olan var mı? Yok ama Java'da var, istersen çekerim dedim. Tamam çek ama Home'li bir alakası yok. Yani bunun bir Home ile bir alakası yok bunun. Arkadaşlar video başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Son bir tane abonemiz kaldı 20'ye geçince. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Buraya TL Launcher inşallah <laughs> doğru yazmışım. Size arkadaşlar alttan linkini veririm. Ya bu değil. TL Launcher ne demek lan? <laughs> Minecraft. Ay benim Türkçeme tüküreyim. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ben size linkini vereceğim. <laughs> Önce linki kopyalayayım. Şöyle. Arkadaşlar buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra indirdiniz mi arkadaşlar? Oradan şey oluyor. Hatta ben de indireyim. Şuradan Download TL basınca buradan Windows simgesine tıklıyorsunuz. Şu arkadaşlar. Hadi in artık. Böyle bekliyorsunuz arkadaşlar yarım saat. Ondan sonra bunu iptal et. Arkadaşlar bende yüklü olduğu için siz kuracaksınız arkadaşlar indirildiğinde. Oğlum iptal et şunu. Neyse. Kuracaksınız arkadaşlar. O kuracaksınız. Bende var. Minecraft Java kurduğunuzda arkadaşlar masa üstüne gelecek. Ve oradan da arkadaşlar hepsini tamam dediğinizde ondan sonra arkadaşlar oradan temiz bir kurulum deyin. Ondan sonra kuruldu mu böyle bir şey çıkacak. Ben ismini <laughs> değiştirdim. Ondan sonra açıldı mı tıklıyoruz. Oho benimki anca yarım saat.
Arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Benim bilgisayar iyice yavaşladı. İlla yenile değil. İlla normal aç diyeceğim. Biraz ses gelebilir. O 10 saat sürecek mi? Ben burada <laughs> kesiyorum arkadaşlar. 10 saat süreceği için. Burada kesiyorum. 10 saat sürecek çünkü. Evet arkadaşlar, açılıyor şu anda. Bekliyoruz. Ha. Açıl artık. Bu arada ne? Bir açılsa artık. Heh. Arkadaşlar mesela diyelim ki giriş yaptınız. Buradan isminizi seçiyoruz. Mesela diyelim ki 1.18'de 1.18 nerede? Heh. Ama arkadaşlar Real'si normal. Eğer 4G seçerseniz arkadaşlar modlarıyla beraber şey olur. Ya be, ben de 1.17 veya 1.7 de giriyor bende. Arkadaşlar 1.0'da herkes girebiliyor. O çok eski bir sürüm. Dur 1.8 değil. 1.7, 1.17. 1.7 nerede? Ben de giriyor. Ben de bazenleri girmiyor arkadaşlar. Hata veriyor. O yüzden sizde girebilir arkadaşlar. Burada bütün şeyler var. Bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.